Kazlara ne diyorlar?
Teyze kazan fiyatı ne?
Güzel.
150.
Şu şeye Brahma'ya ne diyor?
Enişte.
Bu ne değil? 200 lira.
Celfinler kaç lira yukarıdaki?
Buyur amca.
Ce- Celfinler kaç lira?
Ya 100 liradan başlıyor ta 150'ye kadar.
150'ye kadar değil. Çok güzel. Şöyle bir bakak kardeşler. Şuraya bakak bacanak. Bak gaz yumurtası bu işte bacanak. İri oluyor bak. Gaz yumurtası.
Horoz var.
Bak burada da çok güzel celfinler var.
Buyur amca.
Ne kadar şu atak şeyler?
100 lira dayı.
100 lira. Bunlar celfin değil mi daha?
He dayı daha gençler.
A- daha açılmamış.
Yumurtaya başlayan da var içinde.
Kaç dedim bunlara?
100 lira dayı.
100 lira. Çok güzel. Biraz bakak bakayım kardeş.
İlk defa yumurta kazdı.
Evet, gene güvercinler var. Oo çok güzel cins şeyler var bak. Buna rahibe kızan diyorlar kardeş.
Var mı hoş, hoşuna giden bacana?
Portakal rengi. Çok güzel şeyler var ha. Görüyor musun? Bacana.
Yok nerede güzel?
Oo bak.
Biliyor musun?
Bunları sorak bakayım.
Horozu veriyor mu horozu?
Şunlar ne kadar kardeş yukarıdakiler?
100 lira diyor şuna horozu.
Yukarıdakiler ne kadar? Horoz, tavuk.
1200 lira abi onlar.
He, cins onlar değil mi?
Onların özelliği ne kadar bu peki?
Mısır tavuğu.
Ha Mısır'da.
Kaliteli. Evet.
Yumurtası 30 lira onun.
Ya yumurtası 30 lira.
Burada da var kardeş. Burada ne var? Şu tavuk ne kadar birader?
O 150 lira dayı.
Güzel. Ne onun cinsi?
Şey.
Öyle mi? Şöyle bak bakayım bacanak gel. Aradığımız şeyi yarkayı bulabilecek miyiz?
Evet.
Bak şurada şeyler var. Bunlar ligorin mi ne lan? Oo. Bak, bayağı güzel tavuklar.
Adam hiç yıkamaz.
Bunlar ne kadar?
Adam hiç yıkamaz.
Lohmanlar ne kadar kardeş?
Abi bunlar 50 lira diyor.
Hiçbir şey yok.
Şunlar tinted mi, ligorin mi, tinted mi ne bunlar?
Kimse abi bunlar.
Ya şurada mı öyle? Hep tinted mi?
Onlar 80 lira abi.
O da mı tinted?
Evet.
Bak 80 lira diyor bunlara.
Güzel.
Bunlar güzel yumurtlar ha aslında.
O yumurtluyor mu? Yumurtlar mı?
Bunlar yumurtluyor mu? Güzel fiyat aslında. Bak
Yok evet. Yok.
Ulan bir kamyon tintit getirmiş bak. Bir kamyon.
Çiftlik dediği.
Tintit bu yumurta tavuğu bacanak. Bak şurada güzel şeyler var. Gel bakayım bacanak. Oo koşunlar var. Astrolop horoz mu ne?
Adam iyi eser.
Şu astrolop horoza kim bakıyor?
Yüzü kanka ya.
Çocuklar kim bakıyor? Kaç lira şu? Çocuk bilemiyor. Astrolop horoz, Hint horozu. Astrolop horoz bacanak. Kardeş şu astrolop horoz kaç lira? O başka mı?
200 abi.
200. Şu Hint kaç lira?
Ben o parayı alamam ki.
He.
2, 200 o da.
Şu
Şu 400.
dört.
Hmm, O Brahma.
Tavuklar ne kadar?
Maşallah diyor. Şuraya bir bak bacanak. Evet. Burada gene bıldırcınlar var. Şurada bir Hint var. Hintler çok pahalı bacanak. Hintlere horozuna 300 lira sor şunu. Bu horoza kaç lira der? 300 lira. Nerede? Şu benim soracağım şu yarkalar bacanak. Şu. Yarkalar. Oo fizan. Bu fizanlar ne kadar? Fizanlar ne kadar fizanlar?
İnsanların çifti 400 abi.
Evet.
Baksana almış getirmiş sene
Kardeş bunlar celfini var mı? Bunlar hep horoz mu?
Celpin de var, horoz da var abi.
Bu ne bu?
Sasu abi.
Saso.
Hem yumurtaya gelir hem ete. Yumurtası çift sarklı olur.
Kaç lira bunlar?
65 lira. Hani ya ya hiçbir şey satmamışsın.
Vallahi Saso dediği bu güzel aslında. Alınacak tavuk.
50 liraya abi çiftin dedi.
He?
Çiftin 50 liraya verir.
Çift sarılı yumurtluyor hem de.
Çiftin 50 liraya verir. Kuzusun 50 liraya verir.
Neden? 65 dedin değil mi? Diyor ki 4 tane alsak 50'ye verir mi diyor.
Olmaz abi.
Kurtarmaz mı kardeş?
60 lira sayarım size.
Ha, 60 saya.
Peki celfini 4 tane celfini çıkarabilir mi?
Varız abi. Sen yeter ki iste.
Bakalım da tamam kardeş. Dönüşte olmazsa buradan Bayanım aradım işte bir ırk da buydu bacanım. Çift sarılı yumurtluyor.
Bu mu çift sarılı?
Bu Şubat'a kadar yumurtaya gelir mi?
Var var arabada ne yeri olmuyor?
Şu acaba horoz mu? Horozu mu?
Horoz da var, tavuk da var. Dur bakayım. Bunlar da süs tavuğu işte. İspenç diyorlar bunlara bacanak. İspenç tavukları bak.
İspenç, Serama, Osmanlı Sultanı.
Ha buna ne diyorsun Emmo?
Osmanlı Sultanı.
Ne diyorsun bunlara?
O iki tavuk bir horoz 800 750.
Eyvallah.
Ee,
Kardeş süs tavuğu meraklıları için çok iyi de.
Bu ne kadar da?
He.
Horoz 300 lira. Esas esas 300. Tanesi. Horoz tek 300 tavuklar 150.
Evet. Şöyle biraz daha bakıp bacanak geriye doğru gel.
yok zayıftır. Hep bundan sonra.
He?
Bundan sonra zayıf.
Bakak gene de.
Buraya geldiğin zaman buraya baktıydık buraya.
Yok ya geldik mi?
Öbür tarafa baktın. Yok buradan çıktı.
Öbür tarafa baktık.
Şuradan çıktı.
Yok yok.
Şu telden oradan çıktı. Doğru.
Çıktık da şunlara bakmadık.
Yok yok baktım ben.
Bakmadık ya bak kel ya şurada kel horoz görmedim ben işte.
Telin buradan çıktın ya.
Bak cerfinler var.
He.
Kel horoz ne kadar kardeş?
175 abi.
Şunlar astrolop mu ne?
Yok astrologlar kalmadı abi. Köy. Köy köy.
Hmm. Köy tavuklarına kadar. Şu beyaz.
100 TL.
Şurada ha baktık doğru şunlara baktık bacanak.
Baktın ha şu telin oradan geçtin ya.
Şurada ama şurada ligori. He?
Telin oradan geçtin ya bak şu telin altından geçtin.
He. Evet baktık. Genel olarak baktık.
He.
Şurada bir şeyler var. Dur.
He.
Ne var bacanak? Şurada bak.
Alacaksan, alacaksan onu sonra alacağım. Almıyorsan yürüyeceğim.
Şurada cerfinler var. Bunlar ne kadar kardeş?
Abi şu büyükler 150 lira. Küçükler 125 lira.
Bu neydi bunlar? Koç Brahma.
Brahma.
Hmm, iyi fiyat aslında. Biraz bakalım.
Bunlar daha yavruculuk.
He, biraz bakalım kardeş. Evet tavuk pazarını geziyoruz. Hint, Hintler var. Şu Hint güzelmiş bak. Bu Hint ne kadar kardeş? Hint ne kadar?
Hakikisidir yani. Orijinal bu. Heh.
Hint?
250 milyon.
Güzel. Güzel tavuk.
Orijinal hakikisi.
Evet, evet güzelmiş. Biraz bakalım.
He.
Evet. Etlik tavuklar var. Bacana. Ne diyorlar etlik tavuklara?
Dur bakalım.
Tanesi 80.
İyi.
Hmm.
80 lira. Kaç kilo geliyor?
İyi valla.
Kaç kilo geliyor?
Çok iyi fiyat.
4,5 4,5 kilo ne geliyor?
Vallahi çok iyi. Biraz besleyeceksin, yem vereceksin, keseceksin ondan sonra.
4,5 kilo geliyor.
Bu köylü tavuğu gibi olur.
4,5 kilo geliyor.
Biraz beslersen. Bacana.
80 lirayı 4,5 kilo 80 lira diyor.
He, burada şey de besliyorlar bak. Koyun da besliyorlar.
He?
Burada kesiyorlar da aldığın tavuğu. Bak adam kesiyor görüyor musun?
He. He.
Bacanak işte tavuk pazarındayız. Evet. Tavuk pazarını bacanakla geziyoruz değil mi bacanak?
He.
Nasıl tavuk pazarı?
Çok güzel, evet, çok güzel.
Beğendin mi?
Sağ ol.
Koyun da satıyorlar. Koyunlar da var.
Allah razı olsun kardeş.
He. Evet bugün kuş pazarını geziyoruz. Burada çok güzel kuşlar var. Papağanlar var. Evet 4 Aralık. 4 Aralık. Hayırlı pazarlar. Evet kuş pazarını geziyoruz. Evet. Çok güzel muhabbet kuşları var.
Bacanak bu ne papağanıymış ya? Oo şu papağanlar çok değişik bacanak. Bunların fiyatını sor bakalım bacanak.
He?
Ne diyorsun yeşilleşe?
850 lira diyor.
Şuna da mı? Şunlar ne?
Ona kaç lira dedi kardeş o kırmızıyı?
Vallahi buna bir, bir buçuk dedi yani. Bir buçuk 850 dedi.
Hmm, yeşillere 850, ötekine bir buçuk diyor.
Onlar biraz daha bir şey yani.
15 bin lira şuna ne diyor?
Geniş. 15 bin.
Oo, buna da 15 diyormuş ha.
Ne yarar? Pek
Konuşan papağan o.
Ya canlı hayvan risk yani.
Tabii kardeş tabii ne olacak hiç bilemem.
Güvercinler var. Çok güzel güvercinler var. Maşallah. Güzel kalite güvercinler. Evet. Bak bunlar da kalite güvercin.
Ama yana gidiyorum gitmeden gelim dedim sana.
Emmim biraz daha bir şeyler ver vereyim kardeş.
Vallahi dedim. Kardeş 150 ver, 150 ver bu işi ben bağlayacağım.
Görüyor musun? Güvercinler. Güvercinler. Pazarda bol bol güvercin var. Bol bol güvercin var. Bak süt beyaz güvercinler. Görüyor musun? Süt beyaz güvercinler. Maşallah. Pazar. Süt beyaz güvercinler güzel olur ha. Burada da çok güzel siyah beyaz güvercinler var. Ben de siyah beyaz güvercin beslemiştim. Bunlar da çok hoş güvercinler ya.
Buyur amca nasıl yardımcı olabilirim?
Bu siyah beyazlar ne kadar?
Siyah beyazlar çift.
Kaç lira onlar?
Yumurtaya muhayyer 500 milyon istiyor buna.
Hmm.
Orijinal.
Cinsi ne bunun?
Siyah gümüş kuyruk.
Hmm.
Bunların 5 çeşidi var.
Şunlar?
Sarı, mavi, kırmızı.
Şunlar ne? Aşağıdaki siyah beyazlar.
Onlar keşmir oluyor.
Onlar kaç lira?
Onlar da sana 300 lira amca.
Hmm, kalite güvercin belli. Bir bakak bakayım kardeşler. Çok güzel güvercin. Hayırlı pazarlar kardeş.
Sağ ol abim benim.
Evet güvercinlere bakalım bir de. Çok güzel güvercinler var. Bacana. Güvercinleri çekelim. Buraya kadar geldik. Ne kadar güvercinler kardeş?
Abi güvercin 5 liradan başlıyor.
He.
1500 lirada bitiyor.
Değil mi? Çocukluğumuzda çok güvercin besledik de. Ya burada bıldırcın da var. Bıldırcınlar ne kadar kardeş?
5 dayı.
Böyle. Muhabbetler var. Aşağıda da tavuklar da varmış bak. Bu tavuklar ne kadar?
Bunlar takım olarak satılıyor dayı takım. Bir horoz iki tavuk.
Ne kadar? Takımı?
Ee, 750 lira.
Tavşanlar ne kadar?
Akşamlar 40 liraya var 50 liraya var.
40 lira 50 lira.
Yavrusu var biraz daha yetişkini var.
Evet bugün kuş pazarını geziyoruz. Burada çok güzel kuşlar var, papağanlar var. Evet 4 Aralık.
4 Aralık. Hayırlı pazarlar. Evet, kuş pazarını geziyoruz. Evet. Çok güzel muhabbet kuşları var. Bacana bu ne papağanıymış ya? Oo, şu papağanlar çok değişik bacana. Bunların fiyatını sor bakalım bacana.
He?
Ne diyorsun yeşillere?
850 lira diyor.
Şuna da mı? Şunlar ne?
Ona kaç lira diyor dayı şu kırmızıyı?
Vallahi buna bir, bir buçuk dedi yani. Bir buçuğa 850 dedi.
Hmm, yeşillere 850, ötekine 1,5 diyor.
Bunlar biraz daha bir şey görün.
15 bin lira şuna ne diyor?
15 bin.
Oo, buna da 15 diyormuş ha.
Ne yalan bir tek
Konuşan papağan o.
Ya canlı hayvan risk yani.
Tabii kardeş tabii ne olacak hiç bilemem.